Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık. Yeni bir yazilimhocasi.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda UML Class Diagram'da interface ve abstract class'ın ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. İçeriye göz atacak olursak arkadaşlar, UML Class Diagram'da interface olarak değerlendirilen arayüzlerin ve abstract class olarak değerlendirilen soyut sınıfların nasıl ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, ekran üzerinde bir class diagram bulunmaktadır. Ve buradaki class diagram sayesinde abstract bir class'ın UML class diagramda nasıl barındırıldığını ve ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalışacağız. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burada ürün olarak değerlendirilen ve abstract class olarak değerlendirilen bir class'ımız vardır. Ve buradaki class'ın isminin arkadaşlar italik olarak yazıldığını ve kenarının da kesik ve küçük çizgilerden oluştuğunu görebiliyoruz. Ve buna göre diyebiliriz ki arkadaşlar, bir abstract class'ın tanımlanması sırasında bunun kenarlarının kesik çizgiler ile oluşturulması ve isminin de buradan italik olarak yazdırılması mevcuttur. Ve buna göre arkadaşlar bunun içerisi dizayn edilmiştir. Ve buradan arkadaşlar içeriğine baktığımız zaman ürün no adı altında bulunan bir property'si var ve daha sonrasında işlem yap ve yazdır adı altında bulunan iki tane de metodu var. Ve buradan arkadaşlar yazdır metoduna baktığımız zaman bunun da italik olarak yazdırıldığını görüyoruz. O halde diyebiliriz ki arkadaşlar, buradaki ürün class'ının içerisinde yazdır adı altında bulunan abstract bir metot vardır. Ve buna göre diyebiliriz ki arkadaşlar yine işlem yap ve daha sonrasında ürün no adı altındaki değerler de non-abstract olarak değerlendirilen, yani abstract olmayan değerlerdir. Ve buradan diyebiliriz ki ürün no adı altında bulunan property'm benim için non-abstract bir property'dir. Ve buradaki işlem yap adı altında bulunan metodum da yine non-abstract bir metottur. Ve bunların arkadaşlar düz yazı ile yazılması da bunların non-abstract olduğunu bize göstermektedir. Ve bunları arkadaşlar bu şekilde tanımlamalarının akabinde şimdi de gelin miras alma işlemi ne şekilde olacaktır buna bakalım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada otomobil adı altında bulunan bir class'ımız var ve de telefon adı altında bulunan bir class'ımız daha var. Ve bu class'larımız arkadaşlar ürün adı altında bulunan abstract bir class'tan kendilerini miras almış. Ve buna göre diyebiliriz ki arkadaşlar buradaki abstract bir class'ın içerisinde bulunan abstract bir metot var. Ve buradaki metodum da bunların içerisine implement edilmek zorundadır. Ve buradan baktığınız zaman metotların içerisinde yazdır adı altında bulunan bir metodun olduğunu görüyorum. Ve buradaki metot da buradaki ürün adı altında bulunan abstract class'tan geldiğini yine buradan söyleyebilirim. Ve bu sayede arkadaşlar ürün class'ının içerisinde bulunan değerler buraya implement edilmiş. Bunun implement edilmesindeki tek unsur buradaki class'ın abstract olaraktan değerlendirilmesi. Yani ürün class'ı asıl itibariyle soyut bir sınıf olması.
Ve buradaki arkadaşlar miras alma işleminin yine oklar ile olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu sayede de bunun içerisinde implement işlemi gerçekleşir. Ancak arkadaşlar buradaki implement sırasında veya buradaki değerleri tanımlama sırasında herhangi bir italik değer kullanılmaz. Çünkü bunların içerisinde herhangi bir abstract metot yoktur ve kesinlikle de olamaz. Sadece implement edilip buraya override olaraktan yazdırılır. Ve bu şekilde arkadaşlar abstract bir class'ın UML class diyagramda görünüşünü örnek olarak görebiliriz. Ve sadece ve sadece önemli olan unsur buradaki metotların italik olarak değerlendirilmesi, buradaki class'ın italik olarak değerlendirilmesi ve buradaki abstract ibaresi. Ve en son olarak da buradaki class'ın kesik çizgiler ile çerçevelenmesi. Ve arkadaşlar bunun ardından gelin şimdi de interface'e bakalım. Ve buradaki interface'leri arkadaşlar incelememiz gerekirse, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar iÜrün adı altında bulunan bir interface'imiz var. Ve daha sonrasında da iYazdır olarak değerlendirilen bir interface'imiz daha var. Peki bunların interface olduğunu ben nereden anladım? Diyebiliriz ki arkadaşlar bunların interface olduğunu buradaki interface ibaresinden anlayabiliriz. Ve daha sonrasında arkadaşlar bunların yine arka planlarının hafiften açık olarak yeşil olarak renklendirdiğini yine söyleyebiliriz. Ve class diyagram üzerinde arkadaşlar buradaki interface'ler açık yeşil rengin üzerine buradaki değerler yazdırılır. Ve bunların arkadaşlar herhangi bir italiklik durumu yoktur. Ancak ve ancak arkadaşlar bunun içerisine yazılan metodun property'nin içerisine yazılan değerler yine italik olaraktan değerlendirilir. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada depolanan değeri oku adı altında geriye değer döndürmeyen bir metot var. Ve bu bir interface olması sebebiyle bunun değeri italik olaraktan yazdırılmış. Ve yine aynı şekilde iYazdır adı altında bulunan interface'imin içerisindeki yazdır metodu da yine italik. Ve bunların arkadaşlar diyorum ki otomobil adı altında bulunan class ile oyuncak adı altında bulunan class'lar tarafından bir iletişimi ve bir ilişkisi var. Ve buradan diyebilirim ki arkadaşlar iÜrün adı altında bulunan bir interface'im ve iYazdır adı altında bulunan bir interface'im var. Ve buradaki interface'lerim oyuncak ve otomobil adı altında bulunan class'lar tarafından miras alınmıştır. Peki arkadaşlar buradaki miras alma işleminde neden bu tarz bir çizgi kullanılmadı? Ve bu sayede de bunun ilişkilendirilmesi bu oklar ile neden gösterilmedi? Diyebiliriz ki arkadaşlar bir interface'in miras alma işlemi yani inheritance işleminde burada oklar kullanılmaz. Bunun yerine arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi lollipop işaretine benzeyen bir işaret ile miras alma işlemi gerçekleşir. Ve buradan diyebiliriz ki arkadaşlar bu lollipop'un yanında iYazdır adı altında bulunan bir interface'den miras alındığı ve iÜrün adı altında bulunan yine bir interface'den miras alındığı söylenir. Ve bu sayede arkadaşlar diyebiliriz ki buradan sadece ve sadece iYazdır ve iÜrün adı altında bulunan interface'ler içeriye miras yöntemiyle verilir. Ve bunların içerisinde bulunan metotların ve property'lerin içeriye implement işlemi yapılmaktadır.
Ve buradaki implement işlemini arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi depolanan değeri oku adı altında bulunan bir metodum var. Ve geriye değer döndürmeyen bir metot. Ve yine miras alınan arkadaşlar interface'in içerisinde de bu metodun olduğunu görüyorum. Ve buna göre bir yorum yapabiliriz ki buradaki depolanan değer oku adı altındaki metodumuz buradaki interface'in sayesinde içeriye implement edildi. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar oyuncak adı altında bulunan buradaki class'ım içinde yine aynı şekilde geçerlidir. Ve bunlar iYazdır adı altında bulunan interface'den ve iÜrün adı altında bulunan interface'den kendilerini miras almıştır. Ve bu sayede içerisine de ikisinin içerisinde bulunan metotlar implement edilmiştir. Ve bu şekilde arkadaşlar diyebiliriz ki iÜrün ve iYazdır adı altında bulunan interface'ler class diagram üzerinde bu şekilde görülür. Ve daha sonrasında diyebiliriz ki arkadaşlar bunların inheritance yöntemiyle birbirlerine bağlanması yine buradaki lollipop'a benzeyen işaretler sayesinde olur. Ve tekrar söylememiz gerekirse arkadaşlar bir interface'in ne şekilde tanımlandığını görmek için buradaki interface tabirini görmemiz gerekir. Ve arka plandaki açık yeşil rengi ve daha sonrasındaki içerisindeki metotlarında italik olmasını söyleyebiliriz. Eğer ki içerisindeki metot italik ve buradaki değer de italikse ve burada abstract bir değer varsa diyebiliriz ki bu class'ımız abstract bir class. Ve bu yönden arkadaşlar interface ve abstract class'ların birbirlerine benzeyen yönleri class diagram üzerinde ikisinin de metodu italik olaraktan yazdırılır. Ve class diagram üzerinde abstract bir class'ın ve abstract bir değerin ne şekilde gösterildiğini gördük. Ve bunun ardından da interface olarak değerlendirilen arayüzler ne şekilde yer alır, buna da tekrar değinmeye çalıştık. Evet arkadaşlar, özet olarak değinmemiz gerekirse UML Class Diagram'da arkadaşlar interface ve abstract bir class'ın ne şekilde bulundurulduğu ve ne şekilde ifade edildiğini görmeye çalıştık. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimimizde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu olur ise bizlere yazilimhocasi.com formlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.